İki sezon Icardi ile övünen bir Galatasaray kitlesi vardı. Bu sezon ee, Osumen Osimhen'le övünen bir e, taraftar kitlesi var Galatasaray'da. Ama Fenerbahçe'de ne kadar gol atarlarsa atsınlar tartışmalı oyuncu olmayacak. Sana göresi bana göresi olmayacak. Herkese göresi olacak. Bugün... Hadi o Sümen'i beğenenler el kaldırsın dediğimizde bir salonda 100 kişi olsa iddia ediyorum 99 tanesi el kaldırır. O bir tanesinde şahsi bir şey vardır. Ya yanındakilere ya Sümen'e ya kulübüne. E şimdi Fenerbahçe'de soruyorsun 100 kişiye soruyorum 50'si beğeniyor musun? 30'u el kaldırıyor. 50'si beğenmeyenler elini kaldırsın. Normalde 70 olması lazım oradan da 20 tane çıkıyor. 50 tanesi ilgilenmiyor bile konuyla. E Şimdi aylarca e, ben tadış konusunu tartıştım. Bana dediler tartışma Tadiş tartış konusunu. Bu kadar asisti, bu kadar e, golü var. Bu kadar katkısı var. Hayır, yok. Bu kadar forma şansı bulan, daha tempolu, daha dinamik, dinamik, fiziksel olarak daha iştahlı bir oyuncu olsaydı bunun iki katına da ulaşabilir. Fenerbahçe'de oynuyorsun. Zaten o mevkide sezonda 50 maç forma şansı buluyorsan bu istatistiklerin doğması çok normal. Fenerbahçe'de oynuyorsun. O yüzden bunları defalarca konuştuk, anlattık. Fenerbahçe'nin daha dinamik, daha iş bitirebilen, daha vasıflı oyuncular alması gerekiyor diye söyledim. Fenerbahçe'de bazıları var böyle idare eder, idare eder. İdare edersen ikinci oluyorsun her sezon. Hayır. Bu kesin yapar. Bununla kesin olur dediğin oyuncularla şampiyon olacaksın. Fenerbahçe bunu geç de olsa anladı diye düşünüyorum. Bakın Fenerbahçe Osay Samuel'den bile vazgeçti. Osay Samuel yani ligin en iyi pozisyon gereği en dinamik, en atletik oyuncularından biri. Çünkü iki sezon, 3 sezon, 4 sezon şans veriyorsun. Oyuncudan istediğin verimi alamayınca artık duygusallığa gerek yok. Galatasaray transferlerde başarılı diyoruz ama gözle görünen, oyunda kalan oyuncular için başarılı. Gönderdiği zaalar, ziyeçler, yani 5 tane oyuncu sayarım sana. Milyon dolarlar harcadılar ama duygusallık yok. İstediğini almak istiyor, verim almak istiyor. O yüzden Fenerbahçe geç de olsa bunları çözdü. Ee, başkanın son zamanlarda yaptığı en doğru şey benim gözümde en net konu Mourinho ile devam etmesi. Ben Mourinho'nun kalmasından yana olan biri değilim. Ama bu da konuşuyor olsaydık hala Mourinho gidecek mi kalacak mı gidecek mi? Yani Fenerbahçe daha zarar daha büyük zarar görürdü. Fenerbahçe şu anda odaklanmış durumda. Fenerbahçelilere de şunu söyleyeyim yani ben... Ee, Kaç yıl oldu bilmiyorum ama 20 yıldır futbolun içinde olan biri olarak iddia ediyorum ee, yani bilgi değil bu kesinlikle en geç iki hafta içinde Fenerbahçelileri başka havaya sokacak iki 3 tane transfer duyurulacak diye tahmin ediyorum. Bu benim bu 20 yıllık tecrübemden doğan bir söylem. Ee, şampiyon olacaksan Avrupa'da iş yapacaksan kaleci İrfan Can da sadece yedek kaleci olabilir. Fenerbahçe'nin asıl, asıl kalecisi olamaz. Bazı şeyler var. İşte o yerli oyuncu onu koruyalım. Bu tanıdığım bu akraba. Hayır. Bir şeyi kazanmak istiyorsan, hedef doğrultusunda gidiyorsan, gerçek Leri konuşacaksın. Fenerbahçe'nin şampiyon olmak istiyorsa inanılmaz lider ruhu olan. Livakovic'in yüz ifadesi lütfen ekranlara gelsin. İçinizden gülümsemeyin tabii. Yani böyle masum, korkak, titrek. Hatta birkaç kez şunu söyledim. Livakovic dedim. Yani burada o Türkiye'de deyimleşmiş bir şey. Küçük Emrah gibi bakıyor. Yani bunları değiştirmesi lazım Fenerbahçe'nin dedik. Lider bir kaleci. Mondragon gibi, Muslera gibi. Şumayer gibi, Simovic gibi, Volkan Demirel gibi buradan başlaması lazım. Zaten Uğurcan konusunun çıkmasının sebeplerinden biri de bu. Fenerbahçe'nin stoperlerine geldiğimizde Şikinyer dışında kimsenin e, aklında kalan bir oyuncu da yok. Yani şimdi BKA eleştiriliyor, Cikü eleştiriliyor, Çağlar eleştiriliyor. Bu bahsettiğim oyuncular... E, e, amatör oyuncunun yaptığı hataları bile yaptılar dönem dönem. Amatör ligde yapılmayacak hataları yaptılar. E, şimdi sağ bek sol bek diyoruz. Fenerbahçe'yi e, tatmin edecek oyuncular o yapıda da oyuncular yok. Yani milli takımda oynayabilir Mert Müdür. Ama Fenerbahçe'nin oyuncusunun daha güçlü daha dirençli olması lazım. E, orta sahaya geldiğimizde İsmail bir sezon önce Fenerbahçe'nin vazgeçilmeziydi. Mourinho döneminde İsmail ...den faydalanamayan bir Fenerbahçe vardı. E, Fred. Fredli Fenerbahçe, fredsiz Fenerbahçe diyorduk. Oynamadığı zamanlarda çok aradık. Oynadığı zamanlarda Mourinho döneminde... ...yine bir eski performansını göstermeyen bir Fred vardı. Ama ayakta kalan, orta sahaya ilk yazacağımız adam yine Fred oluyor. E, kanat oyuncularına bakıyoruz. Yani hep tartışılan, flulukta bulunan, o gitsin mi bu kalsın mı... ...sana göre, bana göre farklı yorumlar oluyor. Böyle büyük takımın futbolcusunda farklı yorum olmamalı, net olmalı. Yani bu büyük oyuncu demelisin veya bu kazanır, bu yapar demelisin. Fenerbahçe bunları yeni yeni anladı. Bu yeni transfer döneminde, yeni transferlerinde bu yapılmış hataları tekrar yapacağını düşünmüyorum. Çünkü gelen bilgiler, konuşulan isimler birçoğu Fenerbahçe'ye yeni bir sayfa açtırıp hatta tarih yazdırabilecek kapasitede olacak diye düşünüyorum. Başkanın da şimdi Fenerbahçe başkanının da imza ile gönderilmesi hala bu konunun bile gündemde olması Fenerbahçe yani gitmek isterken arkadan birilerinin çekmesi gibi bir şey. Fenerbahçe'den ayrılanlar da şu var kapıyı çekip gitmiyorlar. Bu yönetici için de söylüyorum. Eski futbolcu için de söylüyorum. Mevcut hala oynayan futbolcu için de kapıyı çekip gitmiyorlar. Bir de Kapıyı kapattıktan sonra kapı deliğinden bakıyorlar Fenerbahçe ne yapıyor diye. Fenerbahçe'nin böyle bir aurası var. Fenerbahçe büyük işler yapması lazım ve ben bu şu andaki yönetimde şu andaki başkan Ali Koç'un kafasında Bunları yapabilecek kafaya koyduğunu düşünüyorum. Geçen sezon e, bu aylarda, bu günlerde yeni kadro oluşumu yapılırken e, Moruyu açıklanmışken Fenerbahçe'nin kadrosu mükemmel, derin bir e, ligin en derin kadrosu, en güçlü kadrosu Fenerbahçe'de seçenek de çok, yedek kulübesi de muhteşem deniyordu. Sezon sonuna geldiğimizde, baktığımızda şampiyon olmamış bir Fenerbahçe ve oyuncularının e ee, nasıl söyleyeyim kötü bir sezon geçirdiğini söyleyebilirim. Yani Fenerbahçe oyuncusu sezona başlarken değerlendirme yapacak olursa notları 10 üzerinden 9, 8 olarak, 7 olarak Fenerbahçe'ye transfer yapılan oyuncular vardı. Sezon sonu karnelerini verirken baktık 5, 6 e, puanlamalarla kapatan sezonu kapatan oyuncular oldu. Ben e, tecrübenin dünya hayatta insan olduğu için çok değerli bir şey olduğunu düşünüyorum. Fenerbahçe yönetiminde her geçen gün daha tecrübelendiğini düşünüyorum. Mesela bazı oyuncuların da ismini duyuyorum. Burada şahsileştirmemek veya kategorize etmemek için aynı şeyleri söylemek istemiyorum ama Fenerbahçe'nin çok üst düzey transferler yapacağını tahmin ediyorum. Yani beklentinin de üstüne. Yani geçen sezonlara baktığımızda Ali Koç'tan daha büyük oyuncular beklenirken bir klasman daha alttaki oyuncuları transfer etmişti. Yani Ali Koç döneminin en sansasyonel transferi kim diye söylesem normalde mesela şimdi Galatasaray'da sorarsam Icardi, değil, böyle birkaç tane sayabilir. Sanchez, Fenerbahçelilerin aklına bile düşünmek için süre istiyorlar, aklına bile anında gelmiyor. Ben bu kez işin değişeceğini düşünüyorum çünkü konuştuğumuz, karşılaştığımız kişiler de aynı şeyleri söylüyorlar. Yani geçen iki gün önce havalimanında yurt dışı seyah seyahatine giden bir Süperlik kulübü başkanıyla karşılaştım, ayaküstü sohbet ettik. Yani o zaman ben öyle bir isim duydum ki dedi Fenerbahçeye gelecek. Bu konuşulanlar bile değil dedi bana malzeme de vermek istemedi ama Türk futbolunun e, inanılmaz etkileneceği bir isimle anlaştı Fenerbahçe bu bir hafta içinde de Türkiye'ye getirecek açıklayacak dedi şimdi bu ciddi aldığım adamdan ciddi aldım. bir laf oluştu benim beynimde bunu da size aktarıyorum yani böyle yani Fenerbahçelilerin umutsuzluk yaşamasına veya ne olacak bu Fenerbahçe'nin durumu e, kötüye gidiyoruz ya da kaybedilen sezonlardan sonra e, Fenerbahçe'de söylediği her şey sloganmış gibi veya atasözüymüş gibi iz bırakan e, Aziz Yıldırım'ın geçen haftalarda bir konuşması geçen e, yani son bir hafta içinde yaptığı bir konuşması var o da hafızalardan silinmeyecek işte kaybetmeye devam edersek bizim durumumuz daha da kötü olacak diyecek de, denesi. E, yani şunu söylemek istiyorum Fenerbahçe'nin şu anda hangi transiyonu transferi yaparsa yapsın birlik beraberlik içinde olması lazım. Bir kısım kalkmış başkanı göndermeye çalışıyor. Bir kısım hocayı göndermeye çalışıyor. Yani ortak fikirle hareket eden bir Fenerbahçe yok. İmza kampanyası bir yandan işliyor. Yani bunların hepsinin netlik kazanması lazım. Ama net söylüyorum, inandığım bir şey söylüyorum. Yani Fenerbahçe'nin yapacağı transferler birçok şeyi üzerine örtecek, yeni bir sayfa açılacak diye tahmin ediyorum.